Bilgiyle, sezgiyle, güçle. Yükselen Kadın başlıyor. Merhaba, ben Yükselen Kadın. Podcast'ime hoş geldin. Bugün seninle çok temel bir soruya dönüyoruz. Aslında bazen hayatın en zor sorusu olur bu. Ben kimim? Çünkü öz değer dediğimiz şey süslü kelimelerden ibaret değil. Kim olduğuna verdiğin cevabın duygusal, zihinsel ve nörobiyolojik temelidir. Ve çoğu kadın hayatının bir döneminde bunu kaybediyor. Bazen bir ilişki yüzünden, bazen çocukluktan gelen yüklerle, bazen iş hayatında yeterince görülmediği için, bazen de sadece koşarak yaşadığı için. Bugün bu karmaşayı birlikte açalım istiyorum. Öz değer nedir? Öz değer, kendini ne kadar sevdiğin değil. Bu çok yüzeysel bir tanım. Öz değer, kendini nasıl değerlendirdiğin, kendine ilişkin, kendi gözünden kapladığın yer. Yani ben bir şey başarınca mı değerliyim? Birileri beni onaylayınca mı? Biri beni severse mi? Yoksa ben olduğum için mi? Dur ve bir düşün. Bu sorular sende nereye dokundu? Öz değer neden yapılır? Çünkü öz değer senin hayatındaki her kararı etkiler. Neye izin verdiğini, neye tahammül ettiğini, neyi hak ettiğini düşündüğünü, nelerden korktuğunu, ne kadar ileri gidebileceğini. Hepsi ama hepsi öz değerin altından geçer. Düşük öz değer eşittir düşük seçim kalitesi. Yüksek öz değer eşittir net sınırlar, net kararlar, net yön. Bu kadar basit ama bu kadar da köklü. Peki öz değerin nörobiyolojik tarafına bir bakalım. Burada bir bilim insanı olarak devreye giriyorum. Beyin prefrontal korteksin öz farkındalığı kesinlikle çok güzel yönetir. Limbik sistem ise duygusal değerlendirme kısmını yapar. Bu ikisi beraber çalışmadığında şunlar olur. Kendinle ilgili çarpık inançlara sahip olursun. Sürekli öz eleştiri yaparsın. Başarını kesinlikle küçümsersin. Onay bağımlılığı oluşur, kimlik karmaşasına sebep olur. Aynı bedende iki farklı ses düşün. Biri mantık, biri de duygu. Ve biz çoğu zaman o sesi annemizin sesi, eski ilişkimizin sesi, çocukluk eleştirileri sanıp kimliğimize yapıştırıyoruz. Bugün bu yapışan etiketleri yerinden söküyoruz.
Peki öz değer çalışması neden bazen zarar verir? Evet, doğru duydun. Yanlış yapıldığında öz değer çalışması zarar verebilir. Ama nasıl? Eğer bir kadın kendini yeterince tanımadan sadece ben değerliyim cümlesini tekrar ederse beyin bunu sahte algılar. Limbik sistem alarm verir ve direnç oluşturur. Ve kadın kendi kendine kendini çok kötü hissetmeye başlar. O yüzden öz değer çalışması asla pozitif cümlelerle başlamaz. Gerçeklikle başlar. Arada çok büyük bir fark var. Sen ne hissediyorsun? Hangi alanda kendini yetersiz görüyorsun? Bu duygu ne zaman başladı? Kime benziyor? Peki sana ne hatırlatıyor? Seni sen yapan malzemeleri almadan öz değer inşa edilmez. Şimdi sana çok güçlü bir set vereceğim. İstersen bu soruları pause yapıp kendin için cevaplayabilirsin. Kendi gözümde var mıyım? Yoksa sadece başkalarının gözünde mi? Ben kendime nasıl davranıyorum? Bir arkadaşıma böyle davranır mıydım? Kendime hangi cümlelerle sesleniyorum? Bu ses benim mi? Yoksa geçmişten gelen birinin mi? Başarımı ne kadar sahipleniyorum? Şans deyip geçiyor muyum? Kendi potansiyelime güveniyor muyum? Yoksa hep bir fren mi var içimde? Kendine verdiğin sözleri tutuyor musun? Eğer tutmuyorsan bu bir öz değer eksikliğinin işaretidir. Bu soruların hiçbirinde doğru cevap yoktur. Bunu kesinlikle belirtmek isterim. Sadece gerçek cevaplar vardır. Sen neyi söylediğini duyduğunda iyileşmeye başlarsın. Peki az önce sorduğum sorulara cevaplarını verdiysen bu cevaplar sana ne gösterir? Kendini görüyorsan öz değer çalışmasına hazırsın. Göremiyorsan önce duygusal tanıklık gerekiyor. Potansiyeline güveniyorsan yönün zaten bellidir. Güvenmiyorsan kimlik kökünde kopukluk vardır. Ve işte burada ikinci konumuza geçiyoruz. Kimlik çatışması ve kendi algının nörobiyolojisi. Ben kimim? Bu soru beynin en ince işlenen sorularından biridir. Kimliğimiz çocuklukta duyduğumuz cümleler, aldığımız tepkiler, gördüğümüz modeller, hayatta kaldığımız stratejiler hepsiyle örülür. Ama büyüdüğünde bu kimlik sana dar gelmeye başlar. Bazı kadınlar bunu şöyle tarif eder. Sanki kendim değilim. Sanki içimde başka biri daha var. Bazen ben kimim hiç bilmiyorum. İki farklı kadın gibiyim. Bu çok normal. Çünkü eski kimliğin seni koruyan kimliktir. Yeni kimliğin seni büyüten kimliğindir. İnsanlar sen çok değiştin dediğinde tam da bu noktaya basıyorlar. Özdeğer çalışması tam olarak burada devreye girer.
Eski kimliği sevgiyle uğurlar, yeni kimliğe yer açarsın. Peki bunu nasıl yapabilirsin? Bilimsel bir adım vereceğim sana. Kimlik eşleştirme egzersizi de diyebiliriz buna. İlk önce şu anki halini bir kağıda yazmanı istiyorum. Ben kimim sorusunu kendine sorup altına da cevabını yazmanı istiyorum. Sonra da olmak istediğin kadını yazmanı istiyorum hemen yan tarafına. Kendine de şu soruyu sor. Olmak istediğim kadın kim? Sonra bu iki listeyi yan yana koy. Aradaki farkları bul. O farkların her biri özdeğer yolculuğunda gelişmen gereken alanlardır. Bu bir büyüme haritasıdır. Bu bir özdeğer pusulasıdır. Bu bir kimlik dönüşümüdür. Ve bu senin dönüşümündür. Sen kendini tanıdığın ölçüde güçlüsündür. Kendine tanıklık etmeyi öğrendiğinde ölçü de hayatında anlam kazanır. Ve özdeğer senin kendine verdiğin sözü tutmaya başladığın gün büyür. Bu bölümde sana hem bilimi hem kalbini getirdim. Umuyorum ki dönüşüm yolculuğunda elinden tutan bir bölüm olur. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle.